Bu makale Cins Dergi sponsorluğunda sunuluyor. Nedret Ersanel, Rus, Çin, Türkiye ve Amerika, Alman, Japon İmparatorlukları. Avrupa Birliği Dışişleri Bakanı Josep Borrell'in eski imparatorluklar geri gelmeye başladı. Bunlardan üçü Rusya, Çin ve Türkiye. Bunlar küresel ve bölgesel yaklaşımlarla gelen eskinin büyük imparatorlukları. Bu durum bizim için yeni bir ortam sunuyor. Sözlerini tercüme etmek elbette şart. Ama o dili biliyor mu herkes bakalım? Çünkü yazılı/görsel medyanın konuklarıyla birlikte gerçekleştirdiği denemeler kıyıdan fazla açılamıyor. Rusya, Çin, Türkiye. Bunlardan üçü, yani başkaları da var. Önce bu üçlü Batı'ya göre bir gelecek mi, cephe mi, rekabet mi, ittifak mı ifade ediyor? Bunlara bakalım. Tamam ama iş öznenin yani tarif edenin nasıl bir cephede yeniden konumlandığıdır. Jeopolitik güç ilişkilerini çerçevelendirmek üst meziyettir. Çin Dışişleri Bakanı Yang Yi on on bir Eylül tarihlerinde Moskova'daydı. Görüşmeler sonunda matbu algılanan ortak bildiri yayınlandı ama değildi. Stratejik bir duyuru, hatta ilandı. İyi okunduğunda iki süper gücün ilişkilerini küresel jeopolitik bağlama nasıl oturttuğu rahatlıkla görülebilir. Çin-Rusya ilişkilerini kavramak gelecek kestirimi adına kritik olsa da Türkiye'de az ilgi görür ve olmazlığına ilişkin fikri yatırım güçlüdür. Borrell'in açıklamalarıyla değişeceğini varsayabiliriz. Ortak deklarasyon iki ülke ilişkisini açık biçimde tarihlerindeki en yüksek düzleme taşıyor. Birçok rezerve, saygı, kabul duymakla birlikte on bir Eylül tarihli ilan Çin-Rusya stratejik işbirliğinde niteliksel olarak yeni bir aşamadır diyebilirim. Net, küresel türbülans kuvvetlenecektir. Ortak bildiri on iki ana dış politika anlayışı sunuyor. Bazıları bize Türkiye'ye Borrell'in açıklamalarının anlamı dahil gidişatın sadece yönünü değil, bizatihi kendisini anlatıyor. Metinde Sovyetler Birliği'nin İkinci Dünya Savaşı'ndaki rolünü ezikleyen, tahrif eden bir Batı kampanyasına itiraz var. Avrupa'yı kurtarmadı, hatta ihanet ettiğe varan bu saldırı Çin ve Rusya tarafından reddediliyor. Neden? Sovyetlerin Büyük Savaş'taki rolünü örseleyen bu sistematik operasyon genellikle Polonya ve Baltık ülkelerinde işleniyor. Rus karşıtlığını besliyor, askerileştiriyor. Ortak bildiri Rusya ve Çin'in Birleşmiş Milletler Şartı ve diğerlerinin uluslararası belgelerinde belirtilen İkinci Dünya Savaşı'nın sonuçlarını kimsenin revize etmesine izin vermeyeceğini taahhüt ediyor. Sonrası daha ilginçleşiyor. Rusya ve Çin, Almanya ve Japonya'nın durağanlıktan agresif militarizme kademeli bir geçiş sürecinde olduğuna kuvvetle işaret ediyor. Gerçekten inanılmaz bir durum ve bu dört ülkenin adının aynı cümlede geçiyor olması sadece tarihi uyarıcılar nedeniyle bile tüyleri diken diken etmelidir. Böylece Amerika'nın Almanya'dan, yani İkinci Dünya Savaşı sonrası düzenin Soğuk Savaş'ın kalbini boşaltmasının, askerlerini çekmesinin, Varşova'ya demir perdenin kalbine taşınmasının nedeni çok daha iyi anlamlandırılabiliyor.
Berlin'in elini rahatlatmak. Artık Almanya'nın dünyanın kısa vadeli geleceğinde kendisini nasıl konumlandıracağı üzerine düşünmek gerekiyor. Keza Fransa'nın Avrupa Birliği liderliğini talep etmedeki kör hırsını da. Kısa süre içinde Merkel sonrası döneme geçecek Almanya'nın salt ekonomik güç olarak değil, stratejik bakış kullanmak, küresel düzeni aktif olarak şekillendirmek için stand-by'dan aktif duruma geçebileceğini görmemiz gerekiyor. Almanya'nın Amerika'ya rağmen Rusya ile ilişkilerini tutmak arzusunda olduğu genel kabulünden Rusya'nın tam karşısına konuşlanabileceği üzerine daha kuvvetli düşünmeliyiz. yetmiş beş yıl sonra Alman emperyalizminin uyandığını değilse bile gözlerini ovuşturmaya başladığını yazabiliriz. Almanya elitleri ülkenin temel sütunu ülke sermayesinin çıkarları için hem yurt içinde hem de dışında ellerinden geleni yapacaklardır. Bağlamın içine Alman ordusu dahildir. Alman-Amerikan gerilimi ve A B D askerlerinin Almanya'dan çekilmesi gerçekte Almanya'nın yeniden silahlanma planlarını hızlandırmak bir bahane gibi çalışıyor. Doğrusu Almanya'nın yakın dönem silah harcamalarında da manidar artışlar var. İlk bakışta Trump'ın askerleri çekmesi Almanya'ya karşı gibi dursa da pasifist uykuyu bölüyor. Alman halkının bu değişime nasıl bakacağını kestirmek zor. Ama kapitalizmin derin krizi, artan uluslararası gerilimler ve salgın, Alman seçkinlerinin güçlerini güvence altına almak adına militarizme döndürüyor gibi. Okumanın altına Çin de imza attığına göre onun karşısındaki mevziye Japonya'yı yerleştirmek gerekiyor. Böylece A B D, A B, NATO kıvrımlarının Asya Pasifik'teki karşılığını buluyoruz. Benzer şekilde yükselen bir Japon militarizmi var mı? Malum, İkinci Dünya Savaşı'ndaki ağır yenilgisinin ardından Tokyo pasifist bakış açısını yıllarca sürdürdü. Ancak son yıllarda bu kabuk kırılıyor. Bir seri yeni yasa çıkarıldı, anayasal engellere bakılıyor ve savunma sistemi pazulandırıldı. Japonya iki bin yirmi beşe kadar ordusuna iki yüz kırk milyar dolar harcayacak. Almanya gibi Japonya'da bir imparatorluktu. Elbette İsrail, Birleşik Arap Emirlikleri Anlaşması, Yüzyılın Planı, Doğu Akdeniz ve Libya'da bu haritaya dahildir. Üçüncü parçadır, eklemleniyor. Ama haftalardır bu iki kriz özelinde yapılan yorum ve tartışmalar bu haritaya göre Türk kamuoyuna ne söyledi? Sıfır. Kıyıda oynuyorlar. Bu yüzden Ankara'ya üçüncü kez ve memnuniyetle atıf yapmalıyım. Dünyadaki siyasi ve ekonomik güç düzeninin yeniden yapılanma sürecine girdiğinin altı çizilerek bu çerçevede Türkiye'nin her alanda güçlü bir hazırlık yapmak için gereken mekanizmaları oluşturmasının önemi üzerinde durulmuştur. Milli Güvenlik Kurulu Bildirisi yirmi iki Temmuz. Bu makale Cins Dergi sponsorluğunda sunulmuştur.